İsmim Muhammed Koç. Hollanda doğumluyum. Simitçi Dünyası Rotterdam Şubesi'ni işletiyorum. Türk mutfağını, lezzetini Hollanda'da, Rotterdam'da herkese tanıtmak için her gün çalışıyoruz. Türk mutfağı bildiğiniz gibi çok geniş, lezzetli bir mutfak. Kahvaltı kültürümüz çok lezzetli, çok zengin bir soframız var. Biz burada her gün daha iyi kahvaltı sunmak için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. İşimizi severek yapıyoruz. Simitçi Dünyası hem kahvaltı olarak hem sıcak ve soğuk yemekleri olarak çeşitli lezzetleriyle her kesime açık. Yani yaşlısından gencine göre çoluk çocuk her kesime hitap eden bir konsept. Bir franchise konsepti. Yani dünya üzerinde 160 tane şubesi var. Avrupa'nın en büyük şubesi şu anki bulunduğumuz Rotterdam şubesi 500 metrekare ile Avrupa'nın en büyük simitçi dünyası unvanını taşıyoruz. Biz işimizi severek yapıyoruz, tutkuyla yapıyoruz. Kahvaltımız çok zengin ve bu lezzeti bütün Hollandalılara tattırmaya devam ediyoruz. Ve mottomuz, sloganımız da şudur: misafirlerimizin yüzünde tebessüm ettiren tatlar bırakmak. Biz burada genç bir ekiple yaklaşık 20 kişilik bir çalışanımız var. Herkes işini severek yapıyor. Bir aile gibi olduk, bir aile gibiyiz burada. Bu misafirlere yansıyor. Yani işini sen severek yaparsan bu da gelen misafir zaten onu anlıyor. Yani evinize misafir geldiği an o misafiri sıcak bir şekilde karşılarsanız o misafir de kendini evinde hisseder, rahat hisseder. Ben bu iş yerinin işletmecisiyim ama kendim de çalışıyorum. Hiçbir zaman bir patron gibi değilim. Ben de onlar gibi eşit bir şekilde çalışıyorum. Dolayısıyla zaten beni çalışarak gördükleri an kendileri de çalışmaya başlıyor. Biz aslında simidi bütün dünyaya tanıtmak için çalışıyoruz. Herkes Rotterdam'da, Hollanda'da kime sorarsan simit nedir diye herkes cevaplayabilir. Yani Turkish Bagel diye biliniyor genelde ama biz simidi, Türk mutfağını misafirlerimize tattırmak için elimizden geleni yapıyoruz. İnsanlar bizim geniş menümüzle karşılaşıyor ve şaşırıyorlar çünkü çorbası var, köftesi var, tavuk çeşitleri var, salata çeşitleri var, gözleme çeşitleri var. Dolayısıyla insanlar bunu görünce Ben çorba için girdim veya simit için girdim ama mantı yiyerek çıktım diyor mesela. Veya bir simit almak için gelmiştim ama köfte yedim, ızgara köfte yedim deyip çıkıp gidiyor. Bu da yani o simitçi dünyası algısını kaldırıyor insanlarda. Sadece simitle olmuyor bu işler. Yani simit tanıyor insanlar zaten ama konsepti bilmiyorlar, konsepti tanımıyorlar. Biz ise konsepti daha geniş tuttuk. Hem vejeteryanıyla, gluten alerjisi olanıyla, yani farklı farklı dallara da çalışma sarf ettik. Mesela glutensiz simit çıkardık. O kadar çok alerjisi olan insan varmış ki bilmiyorduk. Ama bu kitleye de ulaştık yani bir şekilde. Yerimiz tam aile yeridir. Çocuklu ailelerin tercih edilen bir yer. Çocuk bölümümüz mevcut. Aileler çocuklarının rahat edebileceği bir yeri tercih ediyor. Mesela tatile gittiklerinde çocuk ortamı olan bir yer tavsiye ediliyor, bir yer tercih ediliyor. Restoranlarda da aynı şekilde. Yani örnek vermek zorunda kalırsam McDonald's'a örnek verebilirim. Neden çocuklar McDonald's'ı tercih ediyor? İşte balon veriliyor, çocukların oyun yeri var mesela. Burada aileler de çocuklarını rahat ettiğini gördüğü için kendileri de rahat bir şekilde kendileri yemek yiyebiliyor. Biz misafirlerimize güler yüzlü olmaya çalışıyoruz. Sıcak bir şekilde karşılamaya çalışıyoruz. Bu da insanların sürekli bizi tercih ettiğini kanıtı yani. Şimdi bize gelenler genelde şunu söylüyor. Evimiz çok küçük, salon kiralamak istemiyoruz. Aile ortamına geçsin istiyoruz. Bizim için ne yapabilirsiniz? Dolayısıyla hani 60-70 kişilik bir aile, hani akraba, arkadaş, gelin damat arkadaşlarını çağırmak istiyor. Ev küçük, salon küçük. Yani salon kirası çok çok pahalı. Dolayısıyla hani yerimizi onlara veriyoruz, kira bedeli istemiyoruz çoğu zaman. Çünkü yediklerini içtiklerini ödüyorlar. Çayı, kahvesi, servisi içinde biz elimizden geleni yapıyoruz. Onlar mutlu ayrılıyor. Dolayısıyla onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Gelen çocuklar artık peynirci amca, kuymak adam veya Mr. Cheese gibi söylüyorlar, çağırıyorlar beni. İsmimi çoğu kişi bilmiyor. Ama kuymak adam diye hitap ediliyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Yani o kadar çok rağbet var ki bu da bizi gerçekten sevindiriyor. Belçika'dan olsun, Fransa'dan, Almanya'dan buraya işte hafta sonu tatile gelenler olsun, alışverişe gidip soluğu burada alanlar olsun. Gerçekten güzel bir rağbet var. Yani kuymak Yani bir Karadeniz sevda, ben bir Karadenizli değilim ama Karadeniz sevdalısıyım. Soframızda yani az önce bahsetmiştim, Türkiye'mizin lezzetini Rotterdam'a, Hollanda'ya taşıyoruz diye. İşte Afyon'un kaymağı var, Kars kaşarı var, Ardahan çeçil peyniri var, el yapımı anne reçeli var. Sivas kavurmalı yumurtamız var, Kayseri pastırmamız var. Yani Anadolu'nun, Türkiye'deki Anadolu'nun mutfağını biz buraya taşıdık. 5-6 çeşit simidimiz var. Onları saymıyorum zaten. İşte tereyağlısı, İstanbul sokak simidi, Ankara simidi olmak üzere. Biz Türkiye'deki lezzeti Rotterdam'a taşıdık ve kahvaltıda da iddialıyız. Yani müşteri yerine geliyor, tek kişilik kahvaltı sipariş verebiliyor. Yerine geliyor, işte annemin kahvaltı dediğimiz, anne kahvaltısı dediğimiz anne kahvaltısı geliyor önüne. Klasik kahvaltısı, köy kahvaltısı, simit tabağı, serpme çeşitleri, yani pastırmalı yumurtası, kavurmalı yumurtası, menemeni, sucuklu yumurtası, aklına ne geliyorsa mevcut. Yani Türkiye'deki lezzeti gerçekten Hollanda'ya getirdik diyebilirim yani.